What kind of chores are Levi and Harry going to do on the day that they go to the cinema? Onların sinemaya gideceği gün Levi ve Harry'nin hangi tür işleri varmış diye sorulmuş. Bakalım sinemaya ne zaman gitmeye karar vermişler? Are you busy on Thursday? Perşembe günü meşgul müsün? Yes, I am busy on Thursday. Why did you ask? Neden sordun? Meşgulüm demiş. There is a new film in the cinema. It is on Thursday, Friday, Saturday and Sunday. But I am not available on Saturday. Cumartesi günü müsait değilim ama Perşembe, Cuma, Cumartesi ve Pazar günü gösterimdeymiş bu film. Would you like to come with me? Benimle gelmek ister misin demiş Harry. Ve devamında ise I am also not available on Friday because I will go to a festival after I finish my chores. I must go now. Can we talk about the details later? Detayları daha sonra konuşabilir miyiz diye sormuş. Ve devamında Levi bunu kabul edip ikimizin de ortak olarak uygun olduğumuz gün için bilet alıyorum demiş. Aynı zamanda Harry'nin Friday yani Cuma günü gidemeyeceğini biliyoruz. Perşembe günü de gidemeyeceğini biliyoruz. Çünkü Perşembe günü meşgul olduğunu söylemişti. Saturday, Cumartesi günü de Levi'nin gidemediğini görüyoruz. Dolayısıyla bizim için tek şık Sunday olarak kalmakta. Hemen pazar günü kimin ne işi varmış buna bakalım. Harry'nin sweeping the leaves yani outdoor bir işi varmış. Çimleri biçmek. Taking out the garbage. Levi'nin de çöpleri dışarı atma görevi varmış pazar günü. İkisinin de outdoor olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla A şıkkı bizim için doğru cevap olacaktır. Who answers the teacher's question correctly? Kim öğretmenin sorusuna doğru bir şekilde cevap vermiş diye sorulmuş. Do you have to help your parents with housework? Ev işlerinde annenize ve babanıza yardım eder misiniz diye sormuş öğretmen. Yasemin, well, I must help my parents mop the floor. Yeri silmek için yardım ederim demiş.
I have to respect my brother's rights. Erkek kardeşimin haklarına saygı duymak zorundayım demiş Arda ve çok başka bir konudan bahsetmiş. I have to return books on time. Kitaplarıma zamanına dönmek zorundayım demiş Ece. Yine farklı bir aktiviteden bahsetmiş. I must not disturb others. Başkalarını rahatsız etmemeliyim demiş Zeki. Dolayısıyla ev işleriyle alakalı soruya cevap veren Yasemin doğru bir şekilde cevap vermiş olmakta. A seçeneği doğru cevabımız. Which of the following can complete the dialogue best? Diyalog hangi seçenekle en iyi şekilde tamamlanabilir diye sorulmuş. What do you like doing as a chore Aslı? Ne tarz işleri yaparsın Aslı diye sormuş Çiğdem. Hemen I don't like doing kitchen chores. Mutfak işlerini yapmaktan hoşlanmam. So I hate diyerek bir açıklama yapmış. Bu nedenle nefret ettiği şeyi sormakta. Hangisi mutfak işiyle ilgili buna bakalım. Taking care of my brother. Erkek kardeşime bakmak, onunla ilgilenmek. Doing the laundry. Çamaşırları yıkamak. A şıkkına bakalım. Sweeping the leaves. Çimleri biçmek. Setting the table. Sofrayı hazırlamak bizim için doğru cevap olacaktır. According to the information above, what is Alice's score? Verilen bilgiye göre Alice'ın puanı nedir diye sorulmuş. Her sorunun doğru cevabı ise beş puanla ödüllendirilmiş. İlk sorumuzda bir içeride yapılan görev sorulmuş. Ironing yani ütüleme bizim için doğru olacaktır. Burada beş puanımız var. Devam edelim. An outdoor duty, bir dışarı görevi sorulmuş. Setting the table, doing laundry, sweeping the leaves, çimleri biçmek doğru cevabımız olacak. Buradan puan alamadık. A kitchen responsibility, mutfak sorumluluğu demiş. Washing dishes, bulaşıkları yıkamak bizim doğru cevabımız olacaktır. A school rule, bir okul kuralı sormuş. Dolayısıyla arrive on time, zamanında ulaşmak okula bir kuraldır. Buradan da puan alamadık. A library rule, kütüphane kuralı. Return books on time, kitapları zamanında geri vermek bizim için doğru bir kural olacaktır. üç tane soruya doğru cevap vermişiz. Dolayısıyla on beş puan alacaktır Alice.
Which of the following is correct according to the text above? Yukarıdaki metne göre seçeneklerden hangisi doğrudur diye sorulmuş. Hemen seçeneklerimize bakalım. Tom does household chores more than other family members. Tom diğer aile üyelerine nazaran daha fazla ev işi yapmaktadır demiş. Fakat metinde we share the chores equally. İşleri eşit bir şekilde paylaşırız demiş. Dolayısıyla A şıkkını eledik. Edward is responsible for both outdoor and indoor chores. Edward hem dışarıda hem içerideki işlerde sorumluluğa sahipmiş. Hemen bakalım Edward'ın neler yaptığına. Watering the flowers in the garden, bahçede çiçekleri sulamak, and mopping the floor ve yeri silmek. Dolayısıyla hem içeri hem dışarıda görevi, sorumluluğu olduğunu anlıyoruz. B şıkkı bizim için doğru bir yargı içermektedir. Which of the following is suitable to fill in the blank above? Yukarıdaki boşluğu doldurmak için hangi seçenek uygundur diye sorulmuş. Bob lives with his family in London. They have a big house with a garden. They share the household chores every day. Today is Sunday and it is dinner time. Bob is very hungry, so he asking his... Burada bu soruyu kime soracak? Bunu merak ediyoruz. Yani yemek işi pazar günleri kimde? Buna bakalım hemen buradaki çizelgemizden. Vacuuming the floor. Yeri süpürmek. Bob'da değil. Watering the plants. Bitkileri sulamak. Ablasında değil. Doing the laundry. Çamaşırları yıkamak. Erkek kardeşinde değil. Preparing the meals. Öğünleri, yemekleri hazırlamak annesindeymiş. Dolayısıyla bu soruyu annesine soracaktır. Which of the following completes the sentence above? Yukarıdaki cümle seçeneklerin hangisiyle tamamlanır diye sorulmuş. Hemen seçeneklerimize bakalım. Buradaki çizelgemizle kıyaslayalım ve yorumlayalım. Ece does the laundry after she makes dinner. Yemek hazırladıktan sonra çamaşırları yıkarmış demekti. Hemen bakalım. Öncesinde ütü yaptığını görüyoruz çamaşırlardan önce. Dolayısıyla bizim için doğru bir şık olmayacak A şıkkı. Ece empties the dishwasher after she prepares dinner.
Ece yemeği hazırladıktan sonra bulaşık makinesini boşaltır demiş fakat yemeği daha sonra, bulaşık makinesini daha önce halletmekte. Dolayısıyla B şıkkını da eleyebiliriz. Ece cleans the windows after she does the ironing. O ütü yaptıktan sonra pencereleri temizler demiş fakat sıralamanın yine yanlış olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla bu şık da bizim için yanlış bir çıkarımda bulunmakta. Ece does the ironing before she does the laundry. Çamaşırları yıkamadan önce ütü yapar demiş. Hemen bakıyoruz. Önce ütü, sonra çamaşırlar. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Which of the following completes the sentence above? Yukarıdaki cümle seçeneklerin hangisiyle tamamlanır diye sorulmuş. Ryan hakkında bir yargıya varacağız. Hemen Ryan'ı okuyalım. I must do my homework at the weekends. Hafta sonları ödevlerimi yapmak zorundayım. You know our teachers give us too much homework. Biliyorsun ki öğretmenimiz bize çok fazla ödev veriyor. I sometimes get bored when I have too much homework. Çok fazla ödevim olduğunda bazen sıkılıyorum. So I don't have enough time to do any chores at home. Bu nedenle evdeki işlere yardım etmek için fazla zamanım olmuyor demiş. Who does household chores at your home? Ev işlerini evde kim yapıyor diye sormuş. My father is responsible for the outdoors and my mom is in charge of indoor chores. Babası dışarıdaki işleri, annesi ise evin içindeki işleri yapmaktaymış. Hemen şıklarımıza bakalım. Ryan helps his parents do household chores. Ryan ev işlerinde annesine ve babasına yardım eder demiş fakat bunun olmadığını görüyoruz. Ryan thinks his father is not a responsible man. Ryan babasının sorumlu birisi olduğunu düşünmez demiş. Dolayısıyla B şıkkını da eledik çünkü ilk sözünde my father is responsible diyerek başlamış. Sorumluluğunu bildiğini kendisi de anlatmış. B şıkkını eledik. Ryan likes doing outdoor chores. Ryan dışarıda yapılan işlerden hoşlandığını belirtmiş fakat Ryan hiçbir işi yapmadığını da söylemişti. Bu nedenle D şıkkı da yanlış bir çıkarım olacak. C şıkkına bakalım. Ryan is too busy to do housework. Ryan ev işlerini yapmak için çok meşgul demiş. Bizim için doğru bir cevap vermiş. Çünkü so I don't have enough time to do any chores at home.
Evdeki işleri yapmak için yeterince zamanım yok demişti. Doğru cevabımız C seçeneği. Which of the following cannot complete the blanks above? Yukarıdaki boşluklardan hangisi seçeneklerden biriyle tamamlanamaz diye sorulmuş. Hemen bakalım. İlk boşluğumuzdaki cevap evet anne. Yeni bitirdim. Şimdi yemek yiyebiliriz olmuş. Dolayısıyla annesinin masayı kurup kurmadığını sormuş olabilme ihtimali çok yüksek. İlk boşluğumuza set the table, masayı kurmak, sofrayı hazırlamak fiilini koyduk. İkinci sorumuzda ise not yet, I know that it's my job. I will do it soon. Henüz değil. Bunun benim işim olduğunu biliyorum. Çok kısa sürede yapacağım demiş annesine. Hemen babasının işleri neymiş buna bakalım. Ve şıklarda bunu bulduğumuzu eleyelim. Şıklarda sadece buradan taking out the garbage, çöpleri atmak, bunu görüyorum. Dolayısıyla eledim. Annesinin son bir cevabı var. Bu sefer de soruyu Suzan soruyor. Yes, I have. They are clean now. You can wear them. Evet, yaptım. Onlar şu anda temiz. Onları giyebilirsin demiş. Dolayısıyla Suzan burada kıyafetlerle ilgili, onları yıkayıp yıkamadığıyla ilgili bir soru sormuştur. Have you done the laundry? Çamaşırları hallettin mi? Evet, hallettim. Onlar artık temiz diye cevaplamış annesi. Dolayısıyla bulaşıkları yıkamakla ilgili herhangi bir soru veya cevabımız yok. Doğru cevabımız A seçeneği. Which of the following chores shows both Carol and Ellie's task? Seçenekteki işlerden hangisi hem Carol'ın hem Ellie'nin görevidir diye sorulmuş. Hemen bakalım. My best friend Carol and I, I have some common responsibilities at our homes. We both must load and empty dishwasher. We must also dust the furniture and mop the floor. Burası bizim için önemli. Birlikte yaptıkları ilk işin, yani bulaşık makinesini doldurmak ve boşaltmak görsellerde görmüyoruz. Devamında ise we must also dust the furniture, mobilyaların tozunu almak ve yeri silmek olarak görmekteyiz. Dolayısıyla ortak olan fiilimiz D şıkkında gösterilmiş. Bizim için cevap D seçeneği olacaktır.